Sen girme bak, biz gireceğiz.
Ya sınavdan önce dua etmeye geldim buraya arkadaşlarımla. Hazırlandım. İşte evde çalıştık olduğu kadar. Dershaneye gitmedim. Olursa işte hedefim zaten ilk ve acil yardım. Olursa bu yıl. Olmazsa zaten sene 4 yıllık düşünüyorum. Zaten fazla okula gitmedik. 12. sınıftım. Olduğu kadar evde çalıştık. Biraz zor oldu ama oldu. Herkes inşallah emeğinde olan kazanır. Emeği boşa gitmez kimsenin. Her şeyin hayırlısı olsun hakkımızda.
Gel gel.
الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون.